Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele başladı. Süper ilk gol geldi. Ve küçük kale kullanıldı. Güzel bir kafa vuruşu. Kafayla şut çıkardı. Kale buzlandı. Havadan vurdu. Top ayağına tam oturma. Top buzlandı. Rakibinin süper güçlerini fileleri havalandırdı. Ayağının içi süper bir gol. İyi kurtardı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Topu havada tuttu. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol, gol, top. Maç bol gollü başladı. Mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Vurdu ve gol. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Bu gole şapka çıkar. Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Maçı yarıladık. Allah'ım gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Güzel bir vurdu ve gol. Oradan golü var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Direkt geçit vermiyor. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut? Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var. Adeta bir asker gibi. Gol, gol, top filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruş. Örümcek ağlarını temizledi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Üstten gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Güzel şut. Vurdu ve gol! Hakemin düdüğü, bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Havadan vuruş. Mükemmel bir kafa golü. Alttan gol amaçlıyor. Mükemmel bir gol. Son saniyeler. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol, gol, top filelerde. Ve son düdük. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. İyi vurdu. İlk gol çok hızlı geldi. Top yerinde durmuyor. Bir kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Gol! Yerden yuvarladı. Topu kafasında sektiriyor. Vurdu ve gol! Süper güçler oyunun gidiş fileleri havalandırdı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Güzel çıkardı. Fark açıldı ama hala şansı var. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Vücudunu siper ediyor adeta. O nasıl bir şut? Golü üstten arıyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Şansını üst taraf. İşte gol! İşte gol! Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Allah'ım gol! Ayağının içiyle. İşte bu kadar. Maçı yarıladık. Kafa vuruşu geldi. Yerden bir şut. İnanılmaz bir gol. Nefis. Fark gittikçe açılıyor. Top direğe çarptı. Topu havada tuttu. Maçta yavaş gol gol top filelerde. Yukarıdan gol peş fileleri havalandırdı. Süper güçler çivi gibi çarptı. Güzel şut. Direkt. Gol gol gol. Şansını üst taraftan deniyor. Gol gol gol. İyi vurursa gol. Süper bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. O nasıl bir şut? Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Ağları deldi. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Topu doksana astı. Güzel şut. Gol! Yerden gol. Vurdu ve gol. Maçta son beş saniye. Adeta gole mükemmel bir gol. İşte son düdük.